Genel müzik, duygusal müzik. Allah'ım ne olur, Mustafa'mı oğluna ve yuvasına kavuştur. Eğer bütün bunlar benim yüzümden olduysa, bana tövbe nasip et. Allah'ım, bir daha kimsenin tavuğuna kış demeyeceğim. Ne olur, kocama aklını geri ver Allah'ım. Ne olur. Duygusal müzik devam eder. Oğlum üzülme. Bugün babanı görmeye gideceğiz. Tamam mı? Günaydın. İçeri girebilir miyim? Mustafa'sız uyandığım bugün de nasılsın abla? Bir damla uyku girmedi gözüme. Biliyorum, farkındayım. Bu evde hiç kimsenin pes etme lüksü yok Nilay. Özellikle senin. Ağabeyim sana muhtaç. Sizi uyarmaya çalıştım. Tek tek konuştum hepinizle. Ama kimse bana inanmadı. Beni uzaklaştırdınız. Benim Mustafa'm delirmiş belli ki. Açık konuşun. Çocuk var burada. Açık konuşun. Bir daha o kelimeyi duymak istemiyorum. Ağabeyim zor bir dönemden geçiyor. Yanında olacağız. İyileşecek ve inşallah evine dönecek. Anlaştık mı? Tamam, hadi topla kendini. Gel, sofradayız. Gergin müzik. Bu evde ne olursa olsun, sofrada kimsenin morali bozulmasın istiyorum. Geliyorum. Bu adam resmen annesinin ölümünü bekledi otorite olmak için. Güç ya da kudret peşinde. Oğlum, eğer baban geri dönmezse yandık biz. Gergin müzik ne yapıyor? Geliyor. Nasıl? İyi mi? İyi olmak zorunda. Koskoca hayatı, ağabeyim. Nasıl iyi olsun ki? Kız da çok yazık oldu. Mahvoldu. Kocası da bizim kardeşimiz. Niye gülüyorsun? Anlamadım ki. Şşş. Tamam. Lütfen. Gülmek güzel bir şey Nursema. Sana da tavsiye ederim. Öyle değil mi? Hadi gülelim biraz. Sen gül. Günaydın. Günaydın kızım. Günaydın. Bütün gece uyuyamadım. Düşündüm, taşındım. Bir şeyi anlayamadım. Gergin müzik. Ne oldu da Mustafa bu hale geldi ha? Bir şey tetiklemiş olmalı değil mi? Baba, tartıştınız mı yoksa? Hayır kızım, çık dışarı. Niye suçlu arıyorsun? Annemiz öldü. Daha ne olsun? Allah kimseyi aklıyla sınamasın. Ama yaşadıklarımızı yaşamayan bu duyguyu anlayamaz. Evet, doğru söylüyor. Bu yaşadığımız hiç kolay değil. Kabul etmesi de kolay değil. Benim ve ablamın şu an burada olması her şey yolunda demek değil. İkimiz de iyi değiliz. Hiçbirimiz iyi değiliz oğlum. Bugün Mustafa'mı görmeye gideceğim. Orada öylece bırakamam. Ama seni içeri almayacaklar. Biz de gitmek istiyoruz Nilay. Biz de görmek istiyoruz. Ama doktor ne dedi? Gelmesinler, göremezler dedi. Bırakın, yine de deneyeceğim. Niye bu kadar inat ediyorsun? Almazlarsa kapıda beklerim. Kızım, boş ver. E baba, biz şimdi ne yapacağız? Ne zaman çıkar ağabeyim? Fatih, elim kolum bağlı. Doktoru hepiniz duydunuz. İyileşince çıkar dedi.